Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Umut Faydacı, World Türk mikrofonlarına konuştu. Kolonoskopi ile ilgili bilgiler verdi. Kolonoskopi nedir sorusunu yanıtlayan Operatör Doktor Faydacı, hangi durumlarda kullanıldığını da anlattı.
Kalın bağırsağın ışıklı bir kamerayla makattan girilerek tüm kalın bağırsağın incelenme işlemidir. Kolonoskopinin önemi özellikle kalın bağırsaklar kanserlerin erken tanısında çok önemli yeri vardır. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve özel otörlerin bahsettiği şekilde kırk beş yaşında bir hastanın ya da bir kişinin hiçbir şikayeti olmaksızın hayatınızda bir defa olsun kolonoskopi yaptırması gerektiği söyleniyor. Özellikle kabızlık şikayeti olan, kramp tarz karın ağrısı olan, kansızlık şikayeti olan, e, bazı kabızlık ishal atakları olan durumlarda kalın bağırsağın iç kısmının incelenme işlemidir. E, kalın bağırsak kanserleri de e, dünya sıralamasında ilk üç sırada görülmekte e, ve bunun oluşmasını önlemekte. Öncesinde yüzde doksan sekizi burada görüldüğü gibi polip zemininde, beş sene sonrasında adenom ve beş sene sonrasında kanser şeklinde gelişmekte. Yani bir günde değil on yılda bazı kanserojen faktörlere maruz kalarak polipten kansere doğru bir gidiş söz konusu. Biz kolonoskopi işleminde hastayı genel anestezi altında üç günlük özel bir bağırsak temizliği sonrasında bağırsağın içeriğini boşaltıcı lavman ve şuruplar kullanarak kalın bağırsağı makattan girerek tüm kalın bağırsağı ışıklı bir kamerayla inceleyebiliyoruz. Ee, bazı özel iltihabi bağırsak hastalıkları, e, polipleri e, tanı koyabiliyoruz ve tanı sonrasında uygun tedavi yapılabiliyor. Polipleri yine keza saplı polipleri bizi koterli elektrikli bir aletle temizleyerek daha kanser olmadan e, bunu temizleyip ileride olabilecek kanseri önleyebiliyoruz. Yani kanser, kalın bağırsak kanserleri yüzde doksan sekiz polip zemininde olduğu için ve biz bunu kolonoskopi ile temizleyebildiğimiz için kalın bağırsak kanseri önlenebilir bir kanser olarak karşımıza çıkmakta. Yapmak gereken şey herhangi bir kabızlık ve ishal atakları olan, kramp tarz karın ağrısı ya da makattan e, e, taze ya da beklemiş kan şeklinde, vişne çürüğü şeklinde ya da kırmızı kan şeklinde de, e, büyük abdest yapma, kalın bağırsak alışkanlığında değişme, yani keçi pisliği gibi küçük küçük parçalar halinde ve sert dışkılama, yani son zamanlarda bağırsak alışkanlığında değişiklik fark ederlerse, yine son altı ayda yüzde ondan fazla, yani seksen kilo bireyde sekiz kilodan fazla istemsiz kilo kaybı görüldüğünde e, anlamlı bir şekilde kolonoskopi endikasyonudur.
Faydacı kolonoskopinin yararlarından ve zararlarından da söz etti, uyarı ve önerilerini aktardı.
Kolonoskopi için herhangi bir risk faktörü yoktur. Sadece girişimsel bir işlem olduğu için, biyopsi alındığı için kanama ve bazen bağırsaklarda yaralanma gibi sıkıntılar karşımıza çıkabilmektedir. Ama dediğim gibi faydası zararının yanında çok çok öndedir. Bir hasta narkoz alabiliyorsa, üç günlük temizliği başarılı bir şekilde yapılabiliyorsa güvenli bir şekilde yapılabilmektedir.